Yıldızları izliyorsunuz. Takımın aslarına yakından bakıyoruz. İşte süper golcülerin süper kaptanı. Dans eden Rasta. Hem saha içinde hem de saha dışında barışa inanan bir Rastafaryan. Oyunu ve takımı orta sahadan kontrol ediyor.
İnanmayı bırakmayın.
Takım ona yüzde yüz güveniyor.
En güçlü yanı inanılmaz pasları.
Her pası isabetlidir.
En zayıf yanı aşırı alçak gönüllü olması.
Her zamanki gibi takım çalışması.
Takımı için feda edemeyeceği hiçbir şey yok. Ne kaptan ama.
Dünyanın en iyi orta saha oyuncularından biri kabul edildiğini biliyor muydunuz?
Tabii ki öyle.
En etkileyici hareketi topa ipeksi dokunuşu.
Bazen top ayağına yapışmış gibi görünüyor.
Süper Golcüler her gün saat yirmide Disney Channel'da. Süper Golcüler, Süper Yıldızlar izliyorsunuz. Takımın aslarına yakından bakıyoruz. İşte Süper Golcülerin en genç üyesi Shakes. Yetenekli ve azimli bir forvet.
On numara olmanın hakkını vermek için öyle olmak zorunda.
Tutku ve merak bazen onu zora sokuyor.
Ama yetenek ve azmiyle hep kurtuluyor.
En güçlü yanlarından biri inanılmaz çalımları.
Ve tabii muhteşem golleri. Nasıl bir şut bu?
Ben yaptım. En zayıf yanı her genç oyuncu gibi video oyunlarına aşırı düşkünlüğü.
Ama en azından futbol oyunu oynuyor.
Her mükemmel futbolcunun arkasında bir rakip vardır.
Teke tek kral benim.
Her yerde karşısına yenilmez United'dan Scarra çıkıyor.
Eskiden aynı takımda olduklarına inanabiliyor musunuz? Hatta arkadaş.
En müthiş hareketi rövaşataları.
Ne estetik bir hareket, ne şık bir vuruş, ne muhteşem futbolcu.
Süper Golcüler her gün saat yirmide Disney Channel'da. Süper Golcüler, Süper Yıldızlar izliyorsunuz. Takımın aslarına yakından bakıyoruz. İşte Süper Golcülerin süper şovmeni El Matador. İşte ödülüm geliyor. İnanılmaz azimli, tutkulu, egosu yüksek bir İspanyol oyuncu.
On numara egosu takım otobüsüne nasıl sığdı hayret doğrusu.
Sadece bir tane El Matador vardır. En güçlü yanı tabii ki golleri.
Doğru. Gol, gol ve daha fazla gol. Onu zapt etmek imkansız.
En zayıf yanı bazen gözlerini kendinden alamaması.
Ve arada sırada arkadaşlarına pas verse iyi olur.
Önüm açıktı dostum.
Evet, biliyorum. Ligin maçlara gözlükle çıkan tek oyuncusu.
Ve ona gözü gibi bakar.
Gözlüğüme hiç kimse dokunamaz. En müthiş hareketi ise tabii ki kutlaması.
O seyircileri, seyirciler de onu seviyor.
Süper Golcüler her gün saat yirmide Disney Channel'da. Süper Golcüler, Süper Yıldızları izliyorsunuz. Takımın aslarına yakından bakıyoruz. İşte Süper Golcülerin süper korkusuz kalecisi Big Bo. O nazik bir dev. Bir numara o kadar büyük ki neredeyse kaleyi kaplıyor.
Ve muhteşem uçuyor.
Tüm çıkışları biliyorum.
En güçlü yanlarından biri yeri göğü inleten sesi.
Sanki yeterince korkunç değilmiş gibi.
Bir de kurtarışlarını görün.
Zayıf yanlarına gelince henüz hiç bulamadık. Bulunca haber vereceğiz.
Hatta gol bile atıyor. Sen bir makinesin dostum.
Evinde kurtarış çalışmak için gizli bir odasının olduğunu biliyor muydunuz?
Hiç kolay görünmüyor.
Ve en müthiş hareketi tek elle örümcek kurtarışı.
Topu havada tek eliyle yakalıyor. Bu kadar olur.
Süper Golcüler her gün saat yirmide Disney Channel'da. Süper Golcüler, Süper Yıldızları izliyorsunuz. Takımın aslarına yakından bakıyoruz. İşte Süper Golcülerin savunmadaki devi. Lord. Çok fazla konuşamıyor ama takım arkadaşları onu anlıyor. Yani çoğu zaman.
Çok ince ruhlu.
En güçlü yanı devasa cüssesi.
Onu aşmak imkansız. Gerçekten dağ gibi.
En zayıf yanı iletişimi.
Tercümanlık yapabilirim.
Kardeşinin rakip takımda oynadığını biliyor muydunuz?
En iyi olan takım kazansın. Ama o blok kadar büyük ve güçlü değil.
En müthiş hareketi yatarak müdahale.
Vay, hiç kimse onun gibi yapamaz.
Süper Golcüler her gün saat yirmide Disney Channel'da.